Herkese merhaba, Doktor Bora ben. Kanala hoş geldiniz. Kanala ilk defa denk geliyorsanız, kanalı takip ederseniz ve bildirimler açarsanız çok sevinirim. Bugünkü konumuz düğünden önce yapılabilecek hızlı etkili estetik uygulamalardan bahsedeceğim. Hemen konuya başlayalım. Evet, düğün mevsimi açılıyor. Önümüz Mayıs, Haziran, Temmuz. Birçok düğün tarihleri ve davetiyeleri geldi arkadaşlarımdan. Herkes için hayırlı olsun. Tabii bu sezon açıldığında biz estetik cerrahlarında kapısı daha çok çalınıyor. Hızlı etkili şeyler istiyor gelinler ve damatlar. Eskiden sadece gelinler vardı. Artık şimdi damatlar da beraber geliyorlar ya da ayrı geliyorlar. Peki biz bu kısa süre içerisinde genelde zaten düğüne bir 2 hafta, 3 hafta kala falan geliyorlar. Ne yapabiliriz diye böyle düşünüyoruz ve ben de bu videoda size hızlı etki edebilecek sonuçlarını kısa sürede görebileceğimiz uygulamalardan bahsedeceğim. Bunun birincisi Nucleofill Ice, yani DNA ışıltısı, göz altına uyguladığımız bir mezoterapi. Bunun güzel tarafı, eskiden biz mezoterapileri minik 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 küçük büller şeklinde birçok noktayı iğneleyerek yapıyorduk. Ve göz altında bir iğne izi, kırmızılıklar oluyordu. Bu 7-10 gün içerisinde geçiyordu. Eğer damara denk gelirse o morluk biraz daha uzun sürebiliyordu. Bu asla ve asla düğünden öncesi yapılması gereken bir uygulama değildi. Dolayısıyla Nucleofill Ice bizim işimizi kolaylaştırdı. Çünkü biz bunu kanülle yapıyoruz. Sadece şuradan küçük bir delik deliyoruz. Minik göz altına kanülle bir uygulama yapıyoruz. Dolayısıyla sadece tek bir delik olduğu için de herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyoruz. Peki bu uygulama ne sağlıyor? Bu hücresel düzeyde etki eden bir şey. Aslında somon balığın DNA'sından elde edilen, o bölgedeki rejenerasyonu arttıran, koyulukları azaltan, ince kırışıklıkları açan bir uygulama ve hızlı etkili. Bu da bizim çok işimize yarıyor. Yani hem iz kalmıyor uygulamadan sonra, ertesi gün bile düğün olabilir. Yani o kadar hızlı etkili. Hem o bölgeyi bir miktar dolgunlaştırıyor, hem de dolgu değil, su tutmadığı için de öyle ödem, işte torbalanma ya da işte gözaltı dolgularının yarattığı sıkıntılarla karşılaşmıyoruz.
<clears throat> İkinci maddeye geldiğimizde botoks. Botoksu mezobotoks olarak da kullanabiliyoruz. Hızlı etkili ve parlama etkili anlamında, hem de kırışıklıkları açmak için de kullanıyoruz. Bunu zaten çok iyi biliyorsunuz ki 3 bölgeye uyguluyoruz. Kaz ayaklarına, alın ve kaş arasına. 5. günden itibaren etki başlıyor. Dolayısıyla düğüne hani 10 gün kala, 12 gün kala botoks uygulamada herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bunu diş etleri gözüken gelin ve damatları da yapıyoruz. Diş etlerinin gözükmesini istemiyorlar özellikle fotoğraf çektirirken. Hoş bir görüntü olmayabiliyor. Onları da gummy smile botoks yaparak yine aynı şekilde fotoğraflarda çok iyi çıkmalarını sağlayabiliyoruz. Birinci maddeye geldiğimizde kristal mezoterapi. Kristal mezoterapiyi de tıpkı ilk maddede DNA ışıltısında, yani nükleofil anlattığım gibi kanülle uyguluyoruz. Tek bir noktadan girip yelpaze şeklinde bütün yanağı dağıtıyoruz. Bu da ne sağlıyor? Cildin parlamasını, ışıldamasını, iyice kırışıklıkların açılmasını, daha sıkı bir cilt oluşmasını sağlıyor. Bu da yine hızlı etkili uygulamalardan bir tanesi düğün öncesi. Bir diğer uygulamada dudak dolguları. İşte baby dudak dolguları var. Çok fazla hacim vermeyen dudak dolgu ürünleri var. Biz bunları tercih ediyoruz. Çünkü çok da korkuyorlar gelinler. İlk defa dudak dolgusu yaptırmak biraz riskli olabilir, çok şişebilir. Onlarda da baby dudak dolguları kullanıyoruz. Hem daha az miktarda ürün kullanıyoruz hem de su kapasitesi en düşük ürünleri tercih ettiğimizde çok böyle balon dudaklar ya da ördek dudaklar olmadan o dönemi atlatabiliyoruz. Düğün sonrası da gerekirse dolguyu devam edip daha hacimli dudaklar elde edebiliyoruz. O yüzden baby dudak dolguları da yine düğün öncesi bizim elimizi kolaylaştırıyor. Bir diğer de yine benim keşfim olan hayalet dolgu. Hayalet dolguda da kişilerin aslında çok fazla dolgu ihtiyacı yok ama yavaş yavaş volüm kaybediyorlar yüzlerinde. O volümü kapatmak için uyguladığımız bir yöntem. Dolguyu yüzün belli bölgelerine az miktarda veriyoruz. Dolayısıyla dolgu yaptırdığı belli olmuyor ama yüz bir miktar hacimlenmiş oluyor ve yukarı lift yaptığı için hem fotoğraflarda daha iyi çıkıyor hem düğünde kişi daha dinamik, daha genç, daha az yorgun bir yüz ifadesiyle düğüne katılmış oluyor. Bu da açıkçası tabii gelin ve damatların en çok istediği şeylerden bir tanesi. Düğünde daha genç, daha fit, daha güzel, daha mutlu bir yüz ifadesiyle düğüne girmiş oluyorlar. Son olarak da yeni nesil kök hücre tedavisi egzozomlar. Egzozomlar da gerçekten yapıldığından hemen sonra etkisi başlayan kök hücre uygulaması diyebilirim. Aslında hücresel bir tedavi değil, hücreler arasında mesaj ileten egzozom adını verdiğimiz sinyal moleküllerinin vücuda enjekte edilmesiyle oluşan bir gençlik iksiri diyebilirim buna. Bunu hem saç tedavilerinde hem de yorgun yüzün daha toparlanması, kolajen elastin arttırılması amaçlı düğün öncesinde rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Bugünkü konumuz bu kadar da. Sevgilerimi iletiyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.